Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dan the Man serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, son haritanın e, birinci level'ını başarılı bir şekilde tamamlayıp ikinci level'ına geçmiştik. E, ilk level'la süreyi boş verin zaten. Düşmanlar ve gizli alanlar vardı. Bir tane düşmanı kaçırmışız arkadaşlar. Bir tane e, roboyu, e, drone'u kaçırmışız arkadaşlar. O işte bayağı drone yerden zıpladığımız yerde işte. Bir de gizli alan bir tane kaçırmıştık hatırlarsanız. O kötü bir e, gizli alan, yani kötü bir yerden kaçırmıştık. E, aptal biri gelip kaymıştı, kırmıştı orada kutuyu, normalde oradan çıkacaktık. Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like abone olmayı unutmayın. İkinci bölüme hemen dalalım abi, hiç zaman kaybetmeden. Şimdi hadi bakalım abi. Aşama sekiz dört iki Tanrı'nın parmağı. Evet, Tanrı'nın parmağı. Ee, bu bölüm bayağı, yani nasıl söyleyebilirim, nasıl söyleyebilirim. Bu bölüm bayağı fantastik bölüm, evet. Bakın arkadaşlar, Tanrı'nın parmağı dediği şey bu. Bu bölüm bayağı güzel ama arkadaşlar ben bu bölümü bayağı seviyorum. Ee, böyle adamlarla hiç uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Yani adamları yok sayacaksınız. Olay o. Ee, zaten bununla dediğinizde göstermeme gerek yok yani. Tek yemiyorsunuz ama ölüyor, yanıyorsunuz yani. Yanıyorsunuz yani. Allah belanı. Sakin. Allah Allah Allah. Ee, arkadaşlar kaçalım abi. Kaç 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 kaç. Yani videoya girdiğiniz gibi, şey oyuna girdiğiniz gibi böyle bir e, çılgınlıkla karşılaşıyorsunuz bölüme girdiğiniz gibi ve evet arkadaşlar burada da bir tane gizli var. Bakın Josie kalp D, yani Den demek istiyor arkadaşlar. Josie ile Den yani sevgili. Onu da söylemediysem zaten hikayede öyle yani. E, Josie ile Den sevgili arkadaşlar. Şimdi abi kır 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 geliyor. Yani bölüm boyunca bununla uğraşıyorsunuz. Bazı böyle birkaç yerde kayboluyorsa tekrar geliyor ama. Ama bayağı fantastik bir bölüm yani. Kaç abi, kaç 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 kaç. Allah belanı, dur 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 dur. Bunlarla hiç uğraşmayacaksınız. Hiç hiç yani yok sayacaksınız arkadaşlar. Yani anca öyle geçersiniz bu bölümü. Yani tüm düşmanlarla yani uğraşmak, uğraşırsanız yani zor o zaman. Çekil çekil çekil. Ha çekil çekil oğlum. Senin var ya döveceğim. Kendi hayatını kurtaracağı yerde benimle uğraşıyor yani. Aptal ya. Allah. Allah. Bunun içinde ne var ama arkadaşlar? Abi yok, paraları alıp kaçarım. Gerçi paraya da artık ihtiyacımız yok. Çünkü bundan sonraki gelecek, yani yarın gelecek Dan the Man videosunda e, hikaye modunu bitireceğiz ve hilesini indireceğim. E, abi kaç abi, kaç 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 kaç. Allah Allah, aparkat yapacaktım. Neyse. Ve bundan sonra da arkadaşlar bir Stick War Legacy videosu geliyor. Evet. Ee, bir sürpriz bir, yani sürpriz değil de normal bir şey ama ee, uzun zaman yani hep görev videosu geliyor bize. Farklılık bir şey olacak. Daha videosunu çekmedim onun ama ha gördüğünüz gibi kayboldu. Tam checkpoint'e geldiğimizde kayboldu. Şimdi markete girmeyelim abi. Markete girmeye gerek yok.
Abi yani asansör inmeyecek sandım. O neydi ya? Tamam. Aa, buraya, burası, burası biraz zor arkadaşlar. Burası biraz zor. Hatta zor modda çok fazla zor yani. Normal zor, normal zorluk da yani şu an oynadığımız şeyde zorlukta kolay. Aa, bir de en son videoda bu ayılar geldi arkadaşlar. Ayılar geldiydi arkadaşlar bir üzere. Bu mor saçlı olanlar. Bu mor saçlı olanlar arkadaşlar bir tane hani asker tipler var. Aynı bunlar gibi sığır olanlar. Aynı, sadece işte tipleri daha farklı. En son videoda bunlar gelmişti arkadaşlar ama işte bölümü bitirmeye yakın videonun sonlarına doğru. Ben ondan işte bahsedememiştim videonun heyecanından dolayı. Bunlar bayağı zor arkadaşlar. Şöyle biraz sıkalım abi. Hop. Bunlar arkadaşlar zıplayabiliyor. Ee, onlar normal halde zıplayamıyor. O asker olan ama zor modda halleri onlar da zıplıyor. Zor mod halleri zıplıyor. Bunlar her türlü halde zıplıyor ve daha zorlu arkadaşlar. Ee, daha e, çevikler. Bakın. Vuracağı zaman silahla bakın böyle ileri doğru atılıyor. Askerde öyle bir şey yok. İleri doğru atılmıyor. Ve yalnız bir şey diyeyim, dur. Şu, şunu şöyle öldürebilir miyim? İnsene. Ve <laughs> aynen. Yani bunu yapmazsam olmazdı. Allah belanı, Allah belanı. Abi birazcık da eğlenmek gerekiyor tabii ki de abi. Abi dur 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 dur. Bıçak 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 bıçak. Gelsin gel gel. Tamam bunu o ayı öldürdüğünüzde e, evet içinden silah çıkıyor arkadaşlar. Bayağı zengin kaynağı var yani. Onun bayağı zengin bir loot'u var. Bayağı o yüzden onu öldürdüğünüzde de değiyor diyebilirim, evet. Uğraştırıyor ama değiyor da yani. Şimdi öyle de bir olay var. Öyle ama zorlayıcı. Onun zor mod hali de zor. Zor mod hali daha, daha böyle değişik bir şey. Söylemeyeyim. Spoiler vermeyeyim. E, ve evet buradaki gizli alanı az kalsın unutuyordum. Buradaki e, arenaya savaşı dövüşü bitirirseniz arkadaşlar tekrar bu asansöre geldiğinizde asansörle aşağı iniyorsunuz. Evet. Ve gizli bir alana ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Evet, burası da gizli bir alan. E, o dövüşü bitirmeden buraya gelemiyorsunuz. Asansör inmiyor. Allah ha, tamam altta ateş vardı, korktum oraya mı düşeceğiz diye ve bundan kalp veriyor, güzel. Buna, ama ikisi de veriyor. İksiriniz yokken iksir veriyor. Ama iksir varken kalp veriyor. Evet. Sinirlendim. Evet, buradaki asansörde onu ifade ediyor arkadaşlar. Öyle bir olay var. Güzel. Ama tekrar asansöre bir kere inip ya da çıktığınız asansöre tekrar yani bindiğinizde bir anlamı olmuyor. Ya ne iniyor ne çıkıyor, bir şey olmuyor. Şimdi şuradaki şeyi kıralım abi. Allah Allah, kaç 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 kaç. Ya bu kadar silah alıyorum arkadaşlar. Neden alıyorum? Çünkü hem kırılan nesnelere e, tamam şey yapıyorum işte, kırılan nesneler yıldız var ya. Burada durunca yok, burada değildi. Bir tane daha asansör yer var arkadaşlar. Yani ya ama yani kırılan sırf kırıp almaya da bilirim ama yani alıyorum diyeyim yani. Hani alıyorum yani, şey olmasın. Neden almadın demeyin yani.
O yüzden. Yoksa almasak da olur. Şimdi arkadaşlar şurada da durursanız bakın. Şurada da evet orada böyle bir saniye falan bir, bu, bir buçuk saniye falan durursanız böyle de bir yere çıkıyorsunuz ve evet dövüş. Hadi bakalım. Burası baya güzel bir dövüş alanı. İnsanın kasacağı bir yer. Böyle rahat kapışacağı bir yer değil. Ama bir tane yapacağım şunu ya. dört yüz elli düşmanı yenmek. dört yüz elli düşmanı dövmüşüz arkadaşlar. O da güzel bir şey. O da güzel bir şey. Evet, sandığı da kırdık Aduketle. Ultimizi. Hop, parayı da alalım. Şu yarasaya da bir tane koyalım. Ya, hadi aldım gitti ya. Zıpladım bir şeyler oldu alayım dedim. Almayayım dedim. Alayım dedim. Bir şeyler oldu aldım. Şimdi dur abi. Bir de bir şeyler düşüyor yani bu son arenada. Şimdi şu ayıyı direkt şey yapalım arkadaşlar. İçinden çıkan paraların yanması falan. Hiç önemli değil, zaten çok da yanmadı. Bak bu da uzaktan sıkıyor çakal ya. Baksanıza bu son harita baya güzel arkadaşlar. Ben baya seviyorum. Baya işte böyle ee, nasıl diyeyim, bildiğiniz hani savaştığınız yer yıkılıyor. Üstünüz yıkılıyor. Bir yandan dövüşmek zorundasınız. Böyle baya parkur yapıyorsunuz. Oyun sarıyor arkadaşlar. Oyun baya böyle yani sarıyor. Hem sarıyor bir de oyunun en büyük özelliği yani anlatmak istediğim özelliği içine çekiyor. Yani oyuncuyu. İçine çekiyor. Öyle de oyuncu tabii sıkılmıyor oyundan. Böyle oynadıkça oynayası geliyor. Hele oyunu ilk kez oynuyorsa. Ben şu an oyunu ilk kez oynamıyorum ama gene sarıyor abi. Ama ilk kez oynadığımda çok fazla sarmış. O zaman ayrı bir sarıyor. Zaten bir oyunu ilk kez oynadığında en çok... Arkadaşlar size şöyle bir e, ipucu şey vereyim. E, Allah belanı versin. Allah belanı. Gene bu geldi. Evet şeye de bakamam. Tabii mağazaya girecektim. Şurada bir kırılırsa tavuk çıktı çünkü içinden. Tavuk çıkacağını bilmiyordum çünkü. İşte tavuk çıkacağını bilmiyordum gerçi de. Neyse. Ee, size bir öğüt vereyim arkadaşlar. Size bir bilgi vereyim. Bir insan oyunu hani oynadığı oyundan en çok ilk kez oynadığında zevk alır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani muhtemelen çoğunuz bana katılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü öyle. Yani gerçek bu. Vallahi arkadaşlar silahımızı kıralım. Allah! Ay var ya. Ne yaptığımı var ya bir görseydiniz var ya, kafam böyle eğildim sanki mermiler gerçekten üstüme geliyor diye. Gel geliyor gibi. Tıs. Allah'ım kaç. Kaç abi kaç abi kaç abi. Gir şuraya. Ah! Ah! Allah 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 kaç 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 kaç. Abi kaç kişi geliyor ama hepiniz yanacaksınız dostum. Aptal ya, yeminle bununla aptal. Abi orada kaybolacak çünkü merdivenden çıktığımız için ona doğru ister istemez gidiyoruz ve evet arkadaşlar şu kapıda içeri girdiğimiz gibi evet bakalım. Ee, tuvalet e, saklanmış ve size şunu söyleyeyim arkadaşlar, aslında kral kötü değil. Stage dokuzda kralın kötü olmadığı anlaşılıyor ve evet kral sıçtı, affedersiniz. Kokuttu.
Kral şimdi orada bekliyorlardı. Ama bak burada bizim ninjalar var. Ninjalar adamın üstüne koşuyor. Zaten orada bir tane silahlı adam vardı. Ninjalar adamın üstüne koştuğu için adam kayıp verdi kendilerine. Ama adamın üstüne koşmadan silahla sıksalardı direkt öldürürlerdi. O silahlıyı direkt e, sıksalardı zaten direkt yenerlerdi. Ama bizim ninjalar aptal olduğu için arkadaşlar üstüne koştular ve aptal gibi ölüyorlar. Evet, bunun da özeti buydu arkadaşlar. Ee, abi çok hızlı yenmişiz. Mu- muhteşem. Vallahi çok iyi. Jeton da, jetondan da şey yapacağız zaten. Kral aslında kötü değil arkadaşlar. Tüm olaylara bir tane beyaz gözlüklü bir tane adam var. Stage'leri izlediyseniz zaten bilirsiniz. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ee, şuradan da izleyebilirsiniz. Şurada arkadaşlar bakın şu mavi şeye bastığınızda stage'leri şuradaki e, o mavi şeye bastığınızda oluyor ve aynen öyle. dörtte üç. Şimdi sal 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 ay abi sal. Ee, beyaz gözlüklü bir tane adam var. Beyaz gözlüklü şurada hani bir tane kapışmıştık ya, Kötülüklerin Efendisi adlı videoda işte karanlıkların efendisi. O adamla anlaşma yapıyorlar o kötüyle ve aslında gözlük bir tane keltoş bir adam var. Aslında kötü olan o ama biz şu ana kadar burada görmedik ama aslında kötü olan o arkadaşlar. Kral aslında kötü değil. Stage dokuzda zaten izlediğimizde anlayacağız daha net bir şekilde. Kral kötü değil aslında. Öyle bir olay var. Kral aslında gerçekten kötü değil. Kral böyle hayvanın önünde gideni. Böyle sığır şey ama yani tamam kral hayvan olabilir, sığır olabilir. Yani çok affederseniz öküz olabilir ama iyi kötü değil abi. Kral iyi. Yani bu savaş aslında var. Tek başlama sebebi var ya. O kelte adam, o gözlüklü adam zaten göreceğiz. Savaşın tek başlama sebebi arkadaşlar o e, kel adamla kötü adamın birleşmesi, aynen öyle. Çünkü onlar birleşti arkadaşlar, bir tane daha çıkarsa bu kostümü alacağız ve onlarla savaşırız değil mi? Onunla savaşırız. Yani tam e, timsahla yola çıktık ama yani yola derne çıktık da timsahla oynadık bu zamana kadar ama son boss özel bence onunla dövüşebiliriz. Bakarız. Ee, öyle arkadaşlar aslında. Ondan sonra ondan birleşti. Köylülere e, bir tane işte siyah adam, o siyah kötü adam. Kötülükle, kötülüklerin karanlık efendi, karanlıkların efendisi tek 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 ya konuşamıyorum hasta olduğum için. Ee, tek tek kaçırdı arkadaşlar, işte orada hani koşu bandı var ya, hani orada koşturdu işte. Ve savaş işte isyan etti diğer köylüler de, işte kaçırılmayan köylüler de. Sonra savaş başladı. Asıl savaşın başlama sebebi bu. Arkadaşlar hasta olduğum için Allah'tan videonun sonuna doğru zorlanmaya başladım da videonun yani yüzde doksana sıkıntı olmadı. Yani üç tane jeton verdi abi. Artık jeton verme lütfen, istemiyorum. Abi bir tane o kostümden versene ya, kırmızı kostüm. İnşallah verirsin. Çok istiyorum. O kırmızı e, ejderha kostümünü istiyorum abi. Lütfen ver ondan.
Vermezsen zaten yani derken aynen abi çok güzel. Artık bu kostümü kullanabileceğiz. Çok güzel. Arkadaşlar son bölüm özel kostümle oynayalım bence. Zaten bir kere onunla oynayabileceğiz. Sonra hileliğe geçeceğiz. Ve güzel. Şimdi son olarak bir tane jetonumuz kalmış. Onunla da açalım ve yüz altın, bayağı altınımız oldu arkadaşlar. on bine yakın o altınımız olmuş arkadaşlar. Ee, şurada kostümlere gelelim ve onu takalım arkadaşlar. İlk kez bu arada bu kostümü sizlerle beraber açtım arkadaşlar. Daha önce hiç açmamıştı ve geldik. Aynen valla. Aynen abi. Hatta daha daha da güzel hali. Gerçekten bu son bölümü bu adamla bu şeyle yeneceğiz. Güçlü, gizemli ve görkemli İmparatorluk ejderhası diyor arkadaşlar. İsmi bile havalı yani. Gerçekten güzel. Bakalım istatistiklere baktığımızda yüzde on beş altı düşümü. Serselme ve dişi. Aslında ejderha kafası, evet. Ee, şöyle yapmak istemiyorum ama yani çok da önemli değil. Altı zaten önemli değil de sersemleme direnci iyi olabilirdi. Neyse. E, maksimum sağlık ama maksimum sağlığı çok güzelmiş. yüzde elli maksimum sağlık veriyor. Bu yüzde yirmi beş. İki kat daha fazla veriyor. E, meydan kavgasında hasar, meydan kavgasında hasar burada da daha iyi. Sonra su geçirmezlik, yanma direnci ve zaten son bölümde arkadaşlar yani en son bölümde neredeyse su yok. E, yanma direnci daha da fazla işimize yarayacak. Final boss'ta da e, ateşle uğraşacağız. E, ateş falan püskürtecek işte, çok spoiler vermeyeyim. E, sadece şapkası, kafalı e, şununki de daha iyi bizim için. Altın istemiyor çünkü ama ben o şöyle yapmam arkadaşlar. Şöyle yapı, yapınca yani çirkin durmadı. Şöyle daha havalı oldururdu arkadaşlar. Tam set olsun ve evet arkadaşlar diğer videomuzda Dandyman'i finalde vereceğiz arkadaşlar. Hikaye modunun finalini vereceğiz. Ee, neyse arkadaşlar o zaman videodan sonra bu video birazcık daha kısa oldu. on yedi dakikalık bir video olmuş dünkü video ama bundan sonra Stick War Legacy'nin bir videosu gelecek. Turnuva videosu arkadaşlar öyle. Ee, onu da kaçırmayın. Arkadaşlar video beğendiyseniz tabii video like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.